2024 model G60 BMW 520i. Bu araç premium mu yoksa sadece pahalı bir hayal kırıklığı mı söyleyeceğiz. Bütün sülalem bu kaputun üstünde yemek yiyebilir. Büyük bir sofra gibi. Benim boyum 1.80. Kasa olarak çok şişirilmiş. Yani gereksiz şişirilmiş bir araba. Eski kasayı sağdan soldan pipet sokup hava basmışlar. Pipet sokup hava basmışlar gibi. Gereksiz büyük yani bu. Eski kasası daha sportifti bu arabanın. Yani bu ne bu? Ne? Corolla'nın led farları gibi ya. Sen BMW'sin, bir kendine gel ya. Bu arabada her şey dokunmatik. Bu rahatsız ediyor. Dörtlü bile dokunmatik burada. Tuşlu olan sadece şurada gördüğünüz tuşlar var. Ses açma, şu joystick, şu bir de vites, elmas vites. Başka bir şey yok. Mesela bu arabanın uyuz olduğum şey ne biliyor musun Melih? Tabela okuyucu var. Kapatamıyorsun tabela okuyucuyu. Her bindiğinde tekrar tekrar şunu yapman lazım. Şunları kapatman lazım falan filan. Yoksa ötüyor. Her tabela gördüğünde dın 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 dın. BMW'de yine bir 1.6 vakası. 1.6 BMW olmaz ya. Olmaz. Ben bunun kullanımını da beğenmiyorum. Bunun kaputu çok geniş ya, bak şöyle geliyor ön kaput. Şöyle. O da beni rahatsız ediyor. Tabii ki de teknolojiye ayak uydurulmuş. Göze hitap ediyor. Yani şu kristalleri çekmeli mesela. Bunların rengini. Bak her şey dokunmatik. Her şey. En azından dörtlü de dokunmatik olmasın yani. Tamam beygir var, tork var ama motorun 1.6 oluşu adama hissettiriyor yani bunu. Bu arabanın kamerası benim gördüğüm en iyi kameralardan biri. 16 Pro Max gibi çekiyor. Bu arabanın en sevdiğim özelliği, ben park ederken yapacak mı bilmiyorum şimdi. İki araba arasında. Böyle kamerayla oynuyor. Akşam park ederken bununla oynuyorum biraz. Arabada 6 ayrı modu var. Hiçbir arabada bu kadar fazla mod göremezsiniz. 5'inin ne işe yaradığını bilmiyorum. Sadece sportun ne işe yaradığını biliyorum. Etkinleştir. Bak yanlarımı sıktı. Koltuk yanlarımı sıktı. 5 milyon para vereceğim. Perdeyi kendim elimle kaldıracağım. Olur mu ya böyle bir şey? Arabanın arkası zırhlı havası veriyor. Geniş ve kapalı bir kafes gibi. Sanki dört bir taraftan kuşatılmış gibiyim. Yani buyurun.